Ekonomik kriz icrada dosya sayısını artırıyor. Bir ayda 900 bine yakın yeni dosya işleme alındı. İcra dairelerindeki dosya sayısı 21 milyon 708 bini bulmuş durumda. Bu yıl içinde 8 milyon 708 bin yeni dosyada işleme alınmış. Borcunu ödeyemediği için yasal takibe intikal eden kişi sayısı 118 bini bulmuş. Vatandaşın bankalara borcu da 2 trilyon 307 milyar liraya dayanmış durumda. 854 milyar lira bireysel kredi kartı borcu var. Bir azınlık mutlu zenginleşirken geniş kesimler fakirleşiyor. İşçisi, çiftçisi, esnafı, emeklisi, dar gelirlisi sorunları katlarken bankaların yılın ilk ayındaki karı 250 milyara erişmiş durumda. Bu süreç içinde emekli açlık sınırının altında bir ücretle geçinmeye çalışıyor. İşçinin, çiftçinin, esnafın, sanayicinin her kesiminde sorunları artıyor. Mevsiminde olmamıza rağmen sebzenin, meyvenin fiyatları da düşmüyor. Doğal olarak mazota gelen zam nakliye fiyatlarını artırıyor. Neredeyse üretim fiyatı kadar nakliye fiyatı da ürünlere biniyor. Yılbaşında üre gübre 9450 liradan tonu satılırken bugün 14.500 liraya erişmiş. Aynı şekilde DAP gübre de 9050 liradan tonu verilirken bugün 19.850 liraya çıkmış durumda. Hayvancılıkta yem fiyatları sürekli artıyor. Ahır giderleri artıyor. Çiftçinin mazotu, gübresi, ilacı, tohumu, traktör giderleri, biçer döver giderleri, tarla kirası, işçilik giderleri artıyor. Öyle olunca üretim maliyeti artıyor. Üretim maliyeti artınca da raftaki fiyatı artıyor. Bu süreç devam ettiği sürece yurttaşların uygun fiyatta ürün alma şansları da ortadan kalkıyor. Tarımda planlama olmadığından öngörü eksikliği yanı sıra tarıma verilmesi gerektiği destekler de verilmediği için vatandaş daha pahalıya ürün almak durumunda kalıyor. Örneğin mazotta ÖTV KDV kaldırılırsa, tohumda, ilaçta, gübrede çiftçi sübvanse edilse, daha uygun maliyetle ürünün yetiştirilmesi sağlansa raftaki fiyatın da dengelenmesi gerçekleşecek. Bu süreç böyle devam ettiğinde yoksulluk daha da yaygınlaşacak, vatandaşlar daha çok borçlanacak, borçlanma icra dosyalarını artıracak, icra dosyaları icrayı kapıya getirip vatandaşın geçim sıkıntısının katlamasının yanı sıra elindeki tarlasını, evini veya evin içindeki malzemesini de elden gitmesine neden olacak. Siyasi iktidarın yanlış yönetimlerinin acı faturasını vatandaş ödüyor.